Bizim hangi işimiz kolay oldu ki? Her attığımız adımda, her tanıdığımız insanda sabrımız kadar insanlığımız da sınandı. Eyvallah deyip gitmesini de öğrendik. Bizim de imtihanımız buymuş deyip sabretmesini de. Yeri geldi doğru söylediğimiz için yalnızlık çektik ama ilahi adalete sığınıp affetmesini de öğrendik. Hayırlısı dedik, sustuk belki ama gün geldi sustuklarımıza bile gülmesini öğrendik. Çünkü biz biliyoruz ki bir gören var. Sonuçta her şeyi ona havale etmesini de öğrendik.
Herkese kolay gelsin.